Merhaba arkadaşlar, ben bugün size tyt geometri deneme çözümü yapacağım. Ben geçen yıl TYT'de iyi bir sıralama yaptım. TYT ve MSÜ'de de 40'ta 40 tyt matematik yaptım. Bu yüzden şimdi sizlere biraz faydalı olmak amacıyla böyle bir video çekeceğim. Geçen yıl çok izlerdim böyle videoları. Derece öğrencisinin gözünden tyt matematik, tyt fen, tyt geometri soru çözümleri diye. Bu yılda video çeken tarafta olmak nasip oldu diyelim. Umarım sizlere faydam dokunur. Çünkü ben gerçekten faydalanmıştım. Bu eski videoları da izlemenizi tavsiye ederim. 2-3 yıllık videolardır muhtemelen şu an. Fazla uzatmadan çözmeye direkt geçiyorum. Zamanınız kıymetli.
Bilgisarmal'ın tyt geometri denemelerinden 13.'yü çözüyorum. Bilgisarmal'a da teşekkürler. Birinci soruyla hemen başlayalım. Yusuf şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki kartonu makas yardımıyla AN boyunca keserek şekil 2'deki gibi yapıştırıyor. B, N ve N üssü doğrusal. 70, 20, 90. Şu aşağıda verdiği bilgileri yerleştirelim. 70. Bizden ACN istiyor. Tamam, burayı istiyor. Tamamının 70 olduğunu unutmayalım. İkizkenarlık var zaten şurada. Kestiğimiz zaman da ikizkenarlık devam edeceği için şöyle bir üçgen haline almış. İkizkenar üçgen haline. Burası 90. Bunlar da 45'e şu şekilde 45. Tamamının 70 olduğunu bildiğimiz açıdan 45 çıkartınca şöyle 70 eksi 45'ten aradığımız açının 25 olduğunu bulduk. Güzeldi. İkinci soruya geçelim. Bir askeri üste gerçekleştirilen, askeri üs derken burada askeri gördüm tarzı bir haleki kullanım olmadığı için bu şekilde yazılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Benim zamanımda öyleydi. Kural değişikliği yoksa arkadaşlar şunun şapka olması lazım. Şapka da bu şekilde anlam karışıklığı olabilecek durumlarda kullanılıyor. Konumuza dönecek olursam, testte A noktasından hızı saniyede 80 metre olan bir saldırı füzesi doğrusal olarak fırlatıldıktan 40 saniye sonra B noktasından hızı saniyede 100 metre olan bir savunma füzesi dik olacak şekilde fırlatılıyor. Tamam. Savunma füzesi fırlatıldıktan 60 saniye sonra 60 saniyede imha ettiğine göre, yani bunlar burada çakışmışlar. 60 saniye olduysa şu da 40 saniye önceydi. Bu da 100 saniye olmuş demektir. Buradan mesafeleri bulup Pisagor yapacağız. 80.000 metre, pardon 8.000 metre. Burası da 6.000 metre yapar. Burası da 10.000 metre yapacaktır. 6, 8, 10 üçgenden bunun metre olduğunu unutmayın. Kilometre olarak da 10 kilometre mesafe var diyoruz. Üçüncü soruya geçelim. Kaleye 8,4 metre uzaklıktaki A noktasında bulunan futbol topuna vurulduğunda top sabit hızla yerden ve doğrusal bir şekilde hareket ederek 3 saniye sonra kale çizgisi üzerindeki C noktasına ve C noktasını geçtikten yarım saniye sonra B noktasında olmaktadır. Süreleri vermiş.
Ne diyor bizden? Şöyle yaptım, neden yaptın diyecek olursanız. Çünkü en az dediği için arkadaşlar dik olan uzaklık en az olacaktır. Ben de P noktasını burada dik bir şekilde aldım. Ve bakıyorum zaten şunu da biliyoruz, 8,4. Kaleye uzaklık nasıl bulunur? Kaleye bir sürü uzaklık var. Dik uzaklıktan bahsediyor tabii ki. 8,4'ü biliyoruz. Bunu soruyor. Şuralar arasında da orantı yapabiliyoruz. Çünkü 3 saniye ve yarım saniye diyor. Biz buradaki uzaklığı bilmesek de sabit hızla gittiği için ve süreleri bildiğimiz için orantılayabiliyoruz. Yani burası 3K metre ise burası 0,5K metredir. Direkt bu tatlış üçgenler arasında benzerlik yaptığımız zaman sonuç oluşacak. 0,5K bölü 3K bizim aradığımız BP bölü 8,4'e eşittir. Bu bunun 6 katı. Bu da bunun 6 katı olacak. 8,4 bölü 6 1,4 oluyor. 4 işlem biraz zayıflıyor tabii üniversiteye geçince. Dördüncü soruya bakalım. Bir nehirdeki su yüksekliğinin yıllar içerisindeki değişimini gösteren dikdörtgeni biçimdeki kesit yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Su nehir yatağını ikizkenar yamını oluşturacak biçimde aşındırmıştır. Tamam. Bakalım. KL 3MN'ymiş. MN'yi x vermiş. O zaman burası 3x. Çevresini vermiş. Yıllar arasında nehirde bulunan suyun MN tabanından yüksekliği en fazla 8 birim olduğuna göre bize bu yüksekliği vermiş. Burası 8 birimmiş. Şuradan da çekelim ikizkenar yamuk olduğu için. Burası 8 birim. Şurası 3x'te. Kalan 2x eşit bir şekilde paylaşacak bunlar ikizkenar yamuk olduğu için xx şeklinde. Tamamdır. Pisagor yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi bize çevreyi verdiği için şunların toplamını biliyoruz. Bunların toplamı nedir? 44 eksi 4x'tir. Bir tanesi de 22 eksi 2x'tir yarısından. Böyle 22 eksi 2x. Direkt Pisagor yapacağız bu üçgende. 6, 8, 10'u bir deneyelim. X eşittir 6 oluyor mu? Oldu. 6, 8, 10 olmasaydı 8, 15, 17'yi deneyecektim. İlla ikisinden biri olur. Siz de boşuna bunun karesini falan almayın TYT'de. Öyle şeyler yapmayın. Diğer soruya bakalım. Dikdörtgeni biçimdeki kağıt EF boyunca katlandığında. Yani güzel bir katlama sorusu. Aşağıdaki bilgilerin hepsi şekilde var mı diye bakıyorum. Şurası 18. Şu 6 katlanacağı aynı olduğu için. Şuraya 12 kalıyor. Benzerlik yapacağız. Açıları yerleştirelim o yüzden. Şöyle bu ve bu. Sonra ters açıdan bu. Evet. Şuradan dik çekesim geldi. Sonra x'i buluruz. Burası 18. Burası 6.
Şimdi küçük üçgenlerde bir kenara K diyelim. Bunlar bu arada eş üçgenler, bir kenarı ve açısı eşit olduğu için. Burası K ise 90'ın karşısı, şurası da K olacak. Ve burası K ise tamam 18 olduğu için şu 18 eksi K olacak. Ben yine burada 6, 8, 10'u denerim. Şu üçgende. Oldu mu? Oldu. K olmuş yani. K'nın 10 olduğunu bulduktan sonra ne yapalım? Bir de şu 12'li üçgenine bakalım. 6, 8, 10 ile bunun arasında benzerlik yapalım. Açımızın karşısında 6 var. Açının karşısındakini bilmiyoruz. Hatta bunu bulursak soru çıkacak muhtemelen. Bakalım. 6 bölü soru işareti eşittir. Yine aynı üçgende bu açının karşısı 8. Diğer boş açının karşısı 12. Şöyle sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 2. Şurası 9'muş. Baktığımız zaman burası 9 ise 9, 12. 15 üçgenidir. Ve zaten katlayıp açtığımız zaman şurası 15'ti. Buraya 9 kaldı. 9, 18 birbirinin iki katı iken küçük olan çarpı kök 5 oluyordu. Zaten şöyle bir üçgen düşünün. Hani 1, 2 ne oluyor? Kök 5 oluyor ya. Çarpı k çarpı k çarpı k. Mantık bu. 9 kök 5 bulduk x'imizi. Şu kısım biraz uzun gibime geldi sadece. Küçük olan da vardır. Başka yerden yapabilir miyiz? Çok renkli çözdük bu soru için gereksiz bir efor oldu ama şuradan çeksek evet. Şuranın 18 olduğunu biliyoruz. 18, 6, 9. Gene x'i hipotenüs yapıyoruz bir dik üçgende. Buradan da yapabilirdiniz. 6. soruya bakalım. AB eşittir AD ve BD eşittir 16 cm olmak üzere şekil 1'de verilen deltoidine eş olan 3 tane deltoid. Evet. Şu sıralar tabii ben deltoidden çok musculus deltoideus tarzı şeyler görüyorum. İnşallah sizin de böyle dertleriniz olur tıp istiyorsanız tabii. Herkes hayallerine kavuşur diye umut ediyorum. Şimdi sorumuza devam edelim sizin hayalleriniz için. Birer kenarları çakışacak biçimde konumlandırılmış. Tamam. Bizim burada baktığımız deltoid ne demekti? İkizkenar iki tane üçgenin tabanları çakışacak şekilde birleştirilmesiyle oluşturduğumuz dörtgen demekti. Bayağı kitabi bir tanım yaptım. İlginç oldu. Yani bunların A olduğunu biliyoruz. Sarı boyalı bölgelerin çevresi 1'de 54 santim ve şekil 2'de 94 santim olduğuna göre. Şimdi şunları da B diyelim. Şunları birleştirelim. B'den burada kaç tane var? 6B oldu. A'dan da 2 tane. Şimdi alanları yazalım. 2 artı 2B ilk şekilde 54 santimetre. İkinci şekilde yine 2A artı bu sefer 6B 94. Şundan şunu çıkarttığımız zaman 4B 40 yapıyor. B buradan 10. B'yi 10 bulduktan sonra şuradan dik çekerim. 8, 10. Burası 6'ymış yani. 6 çarpı 8'den bizden alan istediği için şunların her birinin alanı 48 olduğunu buldum. Bu sefer A'yı bulmamız lazım. Şuradan biliyoruz ki A artı B 27. Bu durumda A 17'ymiş. A 17 ise yine şuradan dik çektiğimiz zaman 8, 15, 17. Burası da 15'miş. Yani şuranın alanı 8 çarpı 15. Şekil 2'deki bölgenin alanı diyor. 3 çarpı 48 artı yine 3 çarpı 15 çarpı 8'dir. 2 çarpı 4'ten 30, 120, 360. Bu da şu şekilde 144 yapar. Toplamı da 504'tür. 7. soruyla devam edelim. A noktasında bulunan bir okçu bu noktadan ayrılmadan sırasıyla hedeflere atışlar yapıyor. Evet, sırasıyla yapıyormuş. Okçu 1 ve 5 numaralı hedeflerle aynı hizadaymış. Tamam. Diğerleri de kendileriyle aynı hizada. Şekli bayağı iyi çizmişler bu arada. Gerçekten doğru sanmış. 4 ve 5 numaralı hedeflere atış yapacağı zaman vücudunu eşit açılarla döndürüyor. Tamam, yani 3'ten 4'e dönerken sırasıyla yapıyor çünkü atışını. Döndüğü açıyla 4'ten 5'e dönerken döndüğü açı 1'miş. Maşallah dediğim 40 gün yaşamıyor. Şekli güzel dedim. Neler geldi başımıza. Bununla bunun eşit olduğunu iddia ediyor. Tabii ki biz şekle asla güvenmiyoruz geometri sorularında. Eşit diyorsa eşittir. Şekil hiç umurunuzda olmasın. Siz bilginize güvenin. 1 ve 5 numaralı hedefler ile 1 ve 4 numaralı hedefler arası eşitmiş. Tamam. Okçunun 1'e ve 3'e olan uzaklığı sırası 8 ve 6 metre. 5 numaralı hedefi de 20 metre uzaklıkta. Yani şu 28. Burası 28 o zaman. 3 ve 4 numaralı hedefler arasındaki uzaklık kaç metredir? Bunu soruyor. Mis gibi bir dış açıortay teoremi sorusu. Yani şöyle. Hatta bunu da sırf şu 28'i bulalım diye vermişler. Artık işimiz yok. Direkt baktığımız zaman dış açıortay teoremini bu arada başka şekillerde yapabilirsiniz. İçler dışlar yapınca birkaç tane formül çıkar ortaya. Biz nasıl yapalım? X bölü 28, yani şurası bölü tamamı Eşittir 8 bölü 6, pardon 6 bölü 8. Ters söyledim. Yani 3 bölü 4, sonra 7 ile çarpıp 21 olduğunu buluyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen dikdörtgen içerisinde köşeleri ve birer kenarları çakışacak biçimde 6 adet eş düzgün altıgen yerleştiriliyor. Düzgün altıgenlerin her birinin bazı kenarları veya bazı köşeleri dikdörtgenin kenarları üzerindedir. Şunlar temas ediyormuş yani. Güzel. Dikdörtgensel bölgenin alanını vermiş. Sarı rengi boyalı dörtgensel bölgelerin çevresi. Tamam. Altıgen verdiğine göre biz zaten şunu bir büyütüp şu hamlemizi yapıyoruz. Burası 60 derece, burası 30 derece. Şuna K diyelim. Burası K kök 3. Ve altıgenin bir kenarının 2K olduğunu gördük. K. Şurası da K. Şimdi bize alan verdiği için şöyle bakalım. Burası 4K kök 3 etti. Şurada da 1, 2 ve 3 tane 4K var. Yani 12K. Alanı vermişti bize. 12 çarpı K çarpı 4 kök 3 çarpı K'yı 192 kök 3 olarak vermiş. Şöyle sadeleştirmelerimizi yaptık. 48 çarpı K kare 192. 48 96 2 çarpı 96, evet. O zaman K çarpı K'nın 4 olduğunu, K'nın 2 geldiğini bulmuş olduk. Yani bir kenarımız 4'müş. Zaten bizden de şunun çevrelerini toplamını istiyor. Bize 4'ten 8 tane lazım. 2 tane dörtgen olduğu için. 8 çarpı 4 32 yapar. Çevreyi bulmuş olduk. Son iki soru. Bir kenarı 6 birim olan üstü açık küp şeklindeki bir kabın içine bir kenarı 4 birim olan küp şeklindeki demir tabanı kabın tabanı değecek biçimde kabın içine yapıştırılmıştır. Kabın içine bir miktar su konulduğunda suyun yüksekliği 4 birim oluyor. Tamam. Şöyle bir çizim yapalım. Gerek var mı? Yok aslında. Ama biz bir çizelim. Bu buna yapışık. Şöyle bununki 4 birim, şununki 6 birim. Ve suyun yüksekliği de ilk de 4 oluyormuş. O zaman suyun hacmini bir bulalım. Suyun hacmi ne olacaktır? Normalde tamamı 6 birim olandan dolsaydı 36 kadar bir alan çarpı 4 yapacaktık. Ama dolu olduğu için kalan taban alanı kadar bir miktarı bulup onu yükseklikle çarpıp bulacağız ne kadar su olduğunu. 4 çarpı 4 16 çarpı 4 kaç yapar? 80 kadar bir suyumuz varmış. Evet, tahmin ettiğimiz gibi kapatıp ters çevriliyor. Ters çevirince yapıştırdığımız üstte kalacak.
Bakalım buna gelecek kadar suyumuz var mı? Nasıl bakacağız? Şimdi şurada 2 vardı ya. Ters çevirdiğimiz zaman 2 birim kadar rahatça yükselecek buna değmeden. 2 birim yükseldiğinde ne olur? 36 çarpı 2'den 72'lik su rahat rahat 2 birim yükselir. Ama 8'lik bir su kalıyor şu fark kadar. Peki bu 8'lik suyu ne kadar şuranın yüksekliğiyle kapatabiliriz diye bakalım. Yine şu işlemde 4'ün yerine h koyacağız. 36 eksi 16 kadar bir alanımız var. H kadar yükselecek ve 8'lik sıvı hacmini yerine koymuş olacağız diyelim. 20 h 8 ise h buradan 4'e bölelim. 2 bölü 5'tir. Bulmuş olduk. Başlangıçta da 2'lik vardı zaten. 2 kadar yükselmişti. 2 artı 2 bölü 5. 12 bölü 5 yapar. Cevap Adana. Son soruya geldik. Her bir yüzü aynı renk olan ve birim küplerden oluşan 4 cisim verilmiş. Evet, soyut düşüncesi herhalde. Bu 4 cisim birleştirilerek ayrıt uzunluğu 2 birim olan bir küp elde ediliyor. Tamam. İki farklı yüzü verilmiş. Kalanlardan değildir. Evet, küpümü çizip geldim. Şu görüntüyü üstte gördüğümüzü varsayarak sarı, kırmızı, gri, mavi şeklinde bir yerleşim yapalım. Aynı şekilde bu küpler küp olduğu için buradan da gri göreceğiz. Buradan da gri göreceğiz. Gri bir küptü zaten. Bitirdik gri küpü. Gri küple işimiz kalmadı. Bu da kırmızı. Şuradan dolayı. Ve kırmızıya bakıyorum şimdi. Böyle iki birimlik bir blok. Bunu nasıl yerleştirebilirim? Böyle koyamam. Çünkü gri koymuşum. Böyle koyamamışım. Yukarıya da koyamıyorum. O zaman kırmızının alt kısmı kırmızıymış. Bunu görmüş olduk. Ve kırmızıyı bitirdik. Sarı da aynı şekilde. Sarının da alt kısmı kırmızı olacak. Bunu şöyle göstermeye çalışalım. Alt kısmı sarıymış. Sarı, sarı, kırmızı, kırmızı şeklinde. Şuradan bakınca da böyle gözüküyor. Şöyle. Peki diğerleriyle devam edelim. Sarıyı da gördük. Alttan bakınca nasıl gözükeceğini de şimdiden yazalım. Şöyle sarı, kırmızı. Diğer ikisini henüz bilmiyoruz. Ve sarıyı da bitirdik. Geri kalanların hep mavi olduğunu görüyoruz. Alttan bakınca mavi mavi. Buradan bakınca olanı zaten görüyoruz şu an. Ve şu yandan bakınca gördüğümüzde şurası mavi oldu. Şıklara bakarak şimdi işaretlememizi yapalım. Sarı kırmızı, sarı kırmızıyı zaten burada göstermiş ve görmüş olduk. Şöyle Başka renklerle bakalım. 2 kırmızı, gri, mavi. Onu da A şıkkında vermiş. Gördük. 2 mavi, 2 sarı vermiş. Sarı, kırmızı ve 2 mavi vermiş. Başka neye bakalım? Bir tane daha kenarımız kaldı. 3 tane mavi ve bir tane gri. Hatta tam yerleşimini de doğru yaptık. Güzel bir tesadüf oldu. O zaman Denizli şıkkındakini görmüyoruz. Umarım faydalı olmuştur bu deneme çözümü sizin için. Fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız kendimi geliştirmek adına güzel bir yardımınız dokunmuş olur bana. Teşekkür ediyorum. Başarılar.